Arkadaşlar merhaba. Size bugün bir ürün göstermek istiyorum. Togg aracımız için taşınabilir şarj cihazı almıştık on gün önce. SCHONER marka. Ee, şöyle zaten göstereyim. Aparatı da var. iki yüz yirmi ile şarj ediyoruz. Bunun şuradan ayarlayabiliyorsunuz da üç buçuk kilowatt, yedi kilowatt, on bir kilowatt ve yirmi iki kilowatt şeklinde şarj hızını ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten biz üç dört defa şarj ettik. Kullanan arkadaşlar da var zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Şarj kesme diye bir sıkıntı da yaşamadık. Şöyle kabloları da dokunayım. Herhangi bir sıcaklık da yok. Bakın tekrar göstereyim şuradan. Gerçekten güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Hayırlı günler.